Birincisinde ne kadar yüksek alırsanız o kadar iyi. Çünkü ikincisinde çok daha zor oluyor. Açıkçası ikinci sınıf uygulamalı davranış analizi dersinden kaynaklı biraz zorlayıcıydı. Hepinize merhaba, ben Verda, Dil ve Konuşma Terapisi 3. sınıf öğrencisiyim. Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. Bugün sizinle birlikte 2. sınıf Dil ve Konuşma Terapisi güz dönemi vize sınavları hakkında konuşacağız. Geçen sene neler çıktığını not etmiştim. Biraz sizinle onları paylaşacağım. Hem de neye dikkat etmeniz gerektiğiyle alakalı biraz tüyolar vermek istiyorum. Açıkçası 2. sınıf uygulamalı davranış analizi dersinden kaynaklı biraz zorlayıcıydı. Özellikle uygulamalı davranış analizi hakkında sizlere biraz tüyolar vermek istiyorum. Hemen başlayalım. Bize de hoca bize 3 tane soru sormuştu ve soruları biraz derste zaten hani böyle belli ediyordu ama belli etmesinin hiçbir önemi yok. Çünkü bizim yazacaklarımız çok çok önemli. Mesela öncelikle UDA nedir ve neden önemlidir? Bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. İletişim şemasını kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bizim vize sorumuzun birincisinde bu ikisinin birleşimi olan bir soru vardı. Ve şu şemayı çizmemizi istemişti hoca. Ve buradaki şemadaki her şeyi ama her şeyi düzgünce açıklamamızı istemişti. Ben sanki herkes bu şemaya çok hakimmiş gibi şöyle bir metin yazmıştım. Okuyabilirsiniz umarım. Ama yani sonuç olarak benim burada kaynağı, hedef bireyi, mesajı, kanalı, her şeyi açıklamam gerekiyordu. Ben nedense onları kendi içimde çok küçümsemiş olduğum için, çok akıllı olduğum için düzgünce bunları yazmadım. Ve bu yüzden ben 66 aldım birincisinde. Hani zaten çıktığımda şey hissediyordum. Ya 30 alacağım ya 80 alacağım gibi kafasında. Vizelerden sonraki ilk derste hoca bize öncelikle tahminimizi sordu. Sonrasında soruların hepsini düzgünce açıkladı. Yazmamız gereken her şeyi güzelce söyledi ve hep bütün puanları düzgünce söyledi. Gerçekten puanlama sistemi bence bayağı iyiydi hocanın. Ve ondan sonrasında dedi ki evet şimdi kaç almayı bekliyorsunuz? Ben pek tutturamamıştım. Aslında birazcık iyi istediğim için tutturamamış gibi bir şey olmuşum. Ama sonuç olarak 66 almıştım. O yüzden ikincisinde çok gergindim. Bu yüzden birincisinde ne kadar yüksek alırsanız o kadar iyi. Çünkü ikincisinde çok daha zor oluyor. Bir sonraki soru da şuydu. Bu vizenin ikinci sorusu falandı ve en kolay soruydu. Yani pekiştirme nedir, pekiştireç nedir sorusu. Üçüncü soru olarak ise vizenin en zor sorusu uygun olmayan davranışı değerlendirme ve önce hangisinin giderilmesine karar vermeydi. Bir çocuk vermişti ve çocuğun iki tane problemli davranışı vardı. Birincisi tükürme, ikincisi de oyuncakları etrafa fırlatma.
Biz de şu aslında bunun bir hani değerlendirme soruları var ya, bunları hoca vermiyor. Siz bunların hepsini ezberliyorsunuz, oraya yazıyorsunuz ve durumları değerlendiriyorsunuz. Hangisinin önce gitmesi gerektiğine karar veriyorsunuz. Bu gerçekten aşırı zor bir soruydu. Hoca son kısmına kadar bütün her şeyi düzgünce değerlendirip tabii ki sonda verilen karara göre de puan veriyordu. Ben en zor soru olmasına rağmen büyük ihtimalle çoğu puanı burada kaptım. İlk soruda bahsetmemem çok büyük hataydı. İkinci soruda da ben bir şeylere bulamamıştım ya. Bir örnek muhabbeti vardı. Örnek verememiştim. Ama bu pekiştireç muhabbeti değil. Ama bu pekiştireçleri de sormuştu diye hatırlıyorum. Ayrıca birinci soru için şurayı göstermeyi unutmuşum. Okunuyor mu tam bilmiyorum. Okunmazsa PDF olarak aşağıya koyarım, bana söylersiniz. Tecrübe, ortam, araç, yöntem, sunum, beceri, bilgi, hedef birey, bunların hepsini güzelce açıklamamız gerekiyor. Ben ne yazacağımı açıkçası biraz ezberlemiştim. Çünkü o an cümleleri toplamak çok daha zor oluyor. Böyle soruları biraz tahmin ettiğimiz için ona göre hazırlanmak çok daha iyi oluyor. Ama şöyle ki iletişim şemasını büyük ihtimalle size de sorar. Kesinlikle her ayrıntısını açıklayın ve o şemayı çizin. Bu arada önce bir çocukta tükürme ve bir şeyleri fırlatma davranışı varsa önce fırlatmayı götürmek gerekiyor. Çünkü başkalarına da zarar veriyor bu davranışı. Tabii tükürmek de zarar veriyor. O da sonuçta bakteri falan, hani bu da kötü bir yandan ama fırlatma davranışı çok daha kötüydü diye hatırlıyorum. Tabii buna karar vermekte bir sürü faktör var. Ama şu genel çapta söylüyorum. Soru da zaten biraz genel çaptaydı. Aşırı derine inmemek gerekiyor ama cevap buydu. Kaynağın özelliklerini kesinlikle bilin. Zaten o iletişim şemasını çizince altında belirtmek zorundasınız. Ben de az önce onları okumuştum ama tam bu kaynağın özellikleri kısmını söylemediğim için şimdi fark edince belirtmek istedim. Kesinlikle vizeden yüksek bir not almaya çalışın. Maalesef final daha zorlayıcı. Finalde önümüze hoca 3 tane kağıt vermiş. Birinci kağıda 20 tane cümle yazmamız gerekiyordu. Hem de yani düşünerek falan yazıyorsun, karar veriyorsun. Bunun da zorluğu tartışılamaz. İkincisinde ve üçüncüsünde yine bu davranışın önce hangisinin giderilmesi gerektiğiyle alakalıydı. Fakat ikincisinde, ikinci soruda vizedekinin aynısını yaparken üçüncü soruda ekstra bu davranışın gitmesi için neler yapılabilir gibi bir boyut vardı. Daha da zorlaşmıştı kısaca. Bu yüzden kesinlikle vizeden yüksek almaya çalışın. Kendinizi kasmayın. Hocanın dediği şeyleri düzgünce dinlediyseniz, notlarınız bayağı iyiyse ve dediğim sorulara büyük oranda düzgünce cevap ayarlarsanız kesinlikle böyle cevaplarınızı yazarak gidin. Kafanızda bir şema olsun ki hızlıca dökün. Çünkü 50 dakikada hem düşünüp hem yazmak kolay bir iş değil. Bu yüzden öncesinde kesinlikle düşünmüş olun. Cümleleriniz büyük oranda hazır olsun. Uygulamalı davranış analizi hakkında bu kadar söyleyeceklerim. Final soruları hakkında da final videosunda görüşürüz diye umuyorum inşallah.
Sonrasında ikinci zorunlu dersimiz ise kulak, burun, boğaz hastalıkları ve ağız, yüz anomalileri. Açıkçası bu dersteki hocamız aşırı zorlamıyordu ama hani şunları şunları bilin dediği yerleri kesinlikle bilin. Onları çok güzel soruyordu. <laughs> Larynx'in özelliklerini bilin. Yani larynx'in hem solunum hem fonasyon hem de yutmaya yardımcı olduğunu bilin. Erişkinde ve yeni doğanda nerede olduğunu ve larynx'in yapısını kesinlikle bilin. Özellikle bunu sormuştu hoca. Bize sormuş olan her şeyi şimdi size söyleyeceğim zaten. Larynx'in kıkırdak, ligamen, membran ve musküler yapılardan oluştuğunu sormuştu. Erişkindeki ve yeni doğandaki yerini sormuştu. Larynx'in kıkırdaklarını sormuştu. Larynx'in membranlarını sormuştu. Larynx'in adelelerini sormuştu. 3 saattir bunu söylemeye çalışıyorum. Depresör adaleler ve innervasyonlarını sormuştu. İntrensek adaleler ve innervasyonlarını sormuştu. Tiroaritenoid adalenin medial tarafına vokal kas dendiğini sanırım sormuştu. Onu tam anlayamadım ama sormuş olabilir. Glottik bölgeyi sormuştu. Vokal kordların histolojik yapısını sormuştu. Larynx'in bölümlerini şu supraglottik, glottik ve subglottik ile alakalı sormuştu. Ve sanırım tam emin değilim ama bölgelerini sormuştu. Yani direkt bunlar ne demek değil. İşte o bölgeye girer mi tarzı bir soru vardı. Larynx'in fonksiyonlarını sormuştu. Yani sfinkter, solunum, fonasyon, yutmaya yardımcı, öksürük ve espektoratif, emosyonel, fiksasyon. Yani bu fonksiyonlardan birkaçını sormuştu. Hangileri onu yazmamışım. Indirekt laringoskopi sormuştu. Direkt laringoskopi de sormuştu. Flexible laringoskopi de sormuştu. Mikro laringoskopi de sormuştu. Kontakt video endoskopi de sormuştu. Larynx'in fonksiyonel muayene yöntemlerini de sormuştu. Temel frekans ölçümünü sormuştu. Maksimal fonasyon zamanı ölçümünü de sormuş olabilir. Buna tam emin değilim. Biz birkaç dersimiz tam olmamıştı. Bu yüzden hastalıklara fazla girememiştik. Ona göre size belki o kısımları da sorabilir. Vokal kordların benign lezyonlarını sormuştu. Yani iyi huylu olanları. Biz yeni başlamıştık. Nodülü falan işlemiştik ama böyle genel çapta isimleriyle alakalı sanırım bir soru vardı. Vokal kord nodülünün tedavisi hakkında bir soru sormuştu. Reinke ödemi hakkında ne olduğunu, nerede olduğuna dair bir soru vardı. Bir de farklı 2-3 tane soru vardı açıkçası, onlar yorumda yapamamıştım. Bir vaka vermişti mesela bir tane soruda. Seste tize çıkamıyormuş. Sıkıntı hangi paralizide olabilir diye sormuştu. Bunun cevabını şimdi bile bilmiyorum. Buraya not almışım. Onu da söyleyeyim dedim. Biz vizeye kadar Reinke ödemini geçmemiştik. O yüzden bizim sorularımız bu şekildeydi. Geldik kognitif nörobilime giriş dersi. Kognitifte hocamız vize sınavımızı bizim klasik yapmıştı. Bu yüzden yine çoğu şeyi bilmeye çalışın.
Boşluk doldurma sormuştu. Bu yüzden kognitifteki o terimleri düzgünce ezberlemek gerekiyor. Mesela sentral sulkusu kesinlikle sormuştu. Presentral gyrus ve postsentral gyrus. Bunu soran bir soru vardı. Boşluk doldurmaydı hatta. Bize de sadece klasik yok, test de vardı. Temporal lobun dilin geri çözümlenmesini, Wernicke alanının burada olduğunu içeren bir soru vardı. Aynı şekilde parietal lobla alakalı da bir soru vardı. Nelerin burada işlendiğini bilmek gerekiyordu. Oksipital lobun okuma ve yazma becerileri için önemli olduğu hakkında bir soru vardı. Şıklarda geçiyordu bunlar bu arada. Full hepsi klasik değildi yani. Bağlantısallıkla alakalı bir test sorusu vardı. Algının nasıl gerçekleştiğiyle alakalı bir soru vardı. Yani bu farkındalık oluyor, sonra duyusal girdi, tanıma, ayırt etme, organize olma, yorumlama, kavrama, o sıralamayı sormuştu. Sonra top down ve bottom up hakkında, böyle okunuyordur umarım, bir soru vardı. Dikkat türleriyle alakalı soru vardı. Boşluk doldurma üzerineydi. Dışsal duyusal sistemler üzerine soru vardı. Bize de test sorularıydı. Bütün hepsini genel içeren sorular olduğu için ayrıntı yazmamışım. Ama duyuları iyi bilin. Duyusal işlemleme ile alakalı soru vardı. Bu sensory input, duyusal girdi, sonra işlemleme, tespit etme, ayırt etme, bütünleştirme, organizasyon. Bu kısımda boşluk doldurma ile alakalı soru vardı. Sonra asıl duyusal işlemleme ile alakalı soru vardı. Duyusal işlemleme sorunları genel olarak duyusal uyaranlara uygun şekilde işlemleyememe ve maladaptif yanıtlar verme. Bunu sormuştu. Sonra Winnie Dunn'ın modeli, yani duyusal profil, duyu profili hakkında çok güzel sorular vardı. Klasik ve testte. Duyusal profil hakkında genel bilgisel sorular vardı. Herkesin bir duyusal profili vardır. Her bireydeki farklı duyusal sistemler farklı duyu profili içinde bulunabilir. Bu iki cümleyi bilmek gerekiyor açıkçası. Duyusal profil kavramlarını da bilmek gerekiyor. Uyarılma eşiği ve öz düzenleme stratejisini. Klasikte sormuştu bunları hatta. Duyusal girdiler sinir sisteminde değişikliğe sebep olur. Sinir sistemindeki aktivasyonun gerçekleşmesi için duyusal uyaranın şiddetinin sinir sisteminin eşiğini aşması, geçmesi gerekmektedir. Duyusal eşik muhabbeti buraları sormuştu. Hem de klasik mi? Ha, testte sormuş. Duyusal profillerle alakalı örnek vermişti ve bu neye giriyor diye klasikte bir soru sormuştu. Ve sanırım kaçınan, yani düşük eşik ve aktif strateji içeren duyusal profili sormuştu. Sanırım sorularımız bu şekildeydi. Büyük oranda hepsini yazmaya çalışıyorum ama hepsini yazmamış da olabilirim. Sonuçta sınavdan sonra hatırladıklarımı not alıyordum. Bu yüzden benim dediklerime dikkat edin ama ekstra da her şeyi çalışmaya çalışın. Dil ve konuşma terapisinde odyoloji dersi vardı. Açıkçası odyoloji Bizim pek verimli geçen bir dersimiz değildi. O yüzden bu konuda sizlere bir şeyler söylemem pek iyi olmayacağını düşünüyorum. Hoca da zaten değişmişti. Bunun üzerine o yüzden yorum yapmayacağım, bir şey söylemeyeceğim. Konuşma bilimi, işitme ve konuşmanın akustiği ve algılama dersi vardı. Bundaki soruları hızlıca söyleyeyim. Konuşma algısı teorilerini hoca bize de sormuştu. Sanırım testti. Konuşma sistemlerini hoca sormuştu. Yani kompleks motor davranışlardan biri. Tüm sistemlerin entegre eylemlerini gerektirir. Koordinasyon düzeyi karmaşıktır. Bunları sormuştu. Konuşma sistemlerini yani respiratör sistem, fonatör sistem, artikülatör sistem, rezonatör sistem, sinirsel sistem bunları sormuştu. İnspirasyon ve ekspirasyon nedir ile alakalı soru vardı. Çok zor bir sınav değildi diye hatırlıyorum. Larynx'i sormuştu tamamen. Diyaframla alakalı bir soru vardı. Fonasyonun larynx'te gerçekleşmesiyle alakalı bir soru vardı. Larynx anatomi ve fizyolojisi hakkında soru vardı. İnstrinsik kasları falan sormuştu sanırım. Diğer kasları da olabilir, tam belirtmemişim. Frekans ve periyot birbirinin tersidir kavramını sormuştu. Hem vizede hem de finalde sormuş bunu. Kaynak filtre teorisini sormuştu. Konuşma üretimi iki aşamalı süreç. Ses kaynağı sesin vokal yolunun rezonans özellikleriyle filtrelenip spektr şeklini alması olayını sormuştu. Kaynak filtre teorisinde yönlendirilen yoldaki artikülatörlerin özellikleri sesin rezonansını belirler cümlesini sormuştu. Sesli fonemlerde kaynak fonasyon, sessiz fonemlerde ses kaynağı artikülatör yapılar olayını sormuştu. Artikülatör yapılarının hareketli olanları ve hareketsiz olanlarını sormuştu. Hangisi hareketsizdir demiş, şıkları sıralamıştı diye hatırlıyorum. Sesin fiziksel bir fenomen mi, algısal bir fenomen mi olduğunu sormuştu. Algısalın ne demek olduğunu sormuştu. Sesin tanımını sormuştu. Ses dalgalarının boyuna dalgalar olduğunu sormuştu. Saf seslerle alakalı bir soru vardı. Sanırım sorular bu şekildeydi. Dil edinim kuramları. Son zorunlu dersimiz buydu. Bunun üzerine de hızlıca konuşalım ve video bitsin. İletişimin temel ögeleri sorulmuştu. Bu derste açıkçası her şeyi bilmeye çalışın. Sözel olmayan dil üstü kodları sormuştu. Dilin özelliklerini sormuştu. Konuşma hakkında sorular sormuştu. İletişim kurmanın sözel hali falan o sayfayla alakalı bir soru varmış. Yani konuşmayı tam olarak bilin. Konuşmanın gerçekleştirmede yer alan organlar üçe ayrılır. Bazıları havayı, ses çıkaran, şekillendiren, bu kısmı tam olarak bilin. Gırtlak üstü düzeneği sormuştu. Dil edinimi ve dil öğrenmek arasındaki farkı sormuştu hocamız. Dil öğrenilen bir sözel davranıştır cümlesini sormuştu. Davranışçı ekol hakkında sorular vardı. Orayı tam olarak bilin. Edimsel koşullanma kuramı hakkında bilginiz çok iyi olsun. Doğuştancı görüşün varsayımları hakkında bilginiz olsun sormuştu. Dil ediniminde kritik dönem ve Lenneberg hakkında soru sormuştu. Geni hakkında kritik dönem olmasıyla alakalı bir soru vardı yine bize de. Çocuk bir bilim insanıdır.
Bu bilişsel gelişim kuramı ile alakalı soru vardı. Bilişsel gelişim dönemleri hakkında soru vardı.
Dil,
Düşünce, biliş hakkında bir sayfa vardı bizim slaytımızda. Burada çocuğun gelişim süreci içinde düşünce ve dilin farklı kökenleri vardır. Düşünce öncesi dönem, dil öncesi dönem vardır. Yaklaşık 2 yaş ile dil ve biliş farklı çizgilerde birbirinden bağımsız ilerler. Bu çizgiler bir süre sonra karşılaşır ve yeni bir davranış biçimi geliştirirler. İşte orada düşünce sözelleşir ve konuşma rasyonelleşir olayı vardı. Burayla alakalı bize de bir soru vardı. Vygotsky'nin ve Piaget'in kuramının bize yansımasıyla alakalı sorular vardı. Değerlendirmede birebir görüşme, etkileşim, birden fazla zorluk ve beceri alanını ölçebilmek, ipuçları ve örnekler önceden hazırlanmalı. Sadece kendi başına yapabildiklerini değil, yardımlı yapabildiklerini değerlendirme, ipucu alma, uyarılabilirlik, ilgi çekme ve sürdürme, yönerge model olma, bireyselleştirilmiş planlar, grup çalışmaları düzenli olarak ilerlemeyi değerlendirme bilgileri, bilgilendirme ve geri dönüt. Bu kısımla alakalı bir soru vardı. Sanırım bu da bu kadardı. Ayrıca sanırım 3 tane seçmeli dersim vardı, mesleki seçmeli. Oyun ve etkinlik temelli yaklaşım, özel gereksinimli bireyler ve çocuk ruh sağlığı. Özel gereksinimli bireyler dersinin vize sorularıyla alakalı hızlıca söyleyeyim. Zedelenmenin tanımını sormuştu. Tıbbi tanılama için birinci aşama hakkında soru vardı. Özel eğitimin ikiye ayrılması, bir müdahale hizmetleri, iki eğitim hizmetleri, bunu sormuştu. Hatta sanırım sayısını sordu, kaça ayrılıyor diye. Çocuğun durumuyla ilgili bir şüphe hissedildiğinde tıbbi değerlendirmenin yapılması, yeni doğan taraması, bunu sormuştu hocamız. Sosyal hizmet uzmanı hakkında bir soru vardı. Erken çocuklukta özel eğitim hizmetleri, erken eğitim, erken çocukluk eğitimi dönemini 0-36 ay arasında çocukları kapsayan eğitim hizmetleri olarak tanımlamıştır. Bununla alakalı bir soru vardı. Otizmin nöro gelişimsel bir bozukluk olduğuyla, yetersizlik olduğuyla alakalı bir soru vardı. Bunu istemişti. DSM-4'e göre sınıflandırmanın kaça ayrıldığını sormuştu. Sayısını sormuştu. Sınırlı, yinelenen ilgi ve davranışlarla alakalı bize de soru vardı. Rett sendromu genetik bağlantısıyla alakalı bir soru vardı. Amerikan Psikiyatri Birliği tarafından yayınlanan ruhsal bozukluklara ilişkin tanı ve istatistik el kitabı olan DSM-5'i sormuştu. Zihinsel engelin 18 yaşından önce başlamasını sormuştu. Yaşı sormuştu özellikle. Genelleme ve kalıcılık konusunda olan sıkıntılarıyla alakalı bir soru vardı. Hafif derecede zihinsel yetersizlikten etkilenmiş bireylerin kimi zaman etkilenmenin olumsuz etkilerinden korunmaları için tanılama sürecine sokulmamakta, kimi zaman da yetersizlikleri hafif düzeyde seyrettiği için tanılama sürecine girmeden yaşamlarına devam etmeleriyle alakalı bir soru vardı. Hamilelik sürecine ilişkin etmenlerle alakalı bir soru vardı bu zihinsel engeller konusuyla alakalı.
İşitme yetersizliği ile alakalı hocamız bir örnek vermişti ve hiçbiri şıkkı olan bir soru vardı. Bireyin işitme yetersizliğine sahip olduğunu gösteren bazı belirtilerle alakalı bir soruydu işte. Çevresine karşı ilgi göstermeme, konuşulduğuna tepki göstermeme tarzı. Bir şıkta da hiçbiri vardı. Cevap o değildi herhalde ama tam da emin değilim, hatırlayamadım sorunun hepsini. Ona dikkat edin. Görme yetersizliği ile alakalı çevredeki nesnelere çarpma belirtisini sormuştu. Motor özelliklerini sormuştu. Görme yetersizliğinin motor özellikleri. Braille alfabesini kimin yaptığını sormuştu. İsim sorusuydu. Bu bu şekildeydi. Oyun dersinde çok kolay bir sınav vardı. Hemen onunla alakalı da neler çıktığını söyleyeyim. Aşırı kolay bir sınavdı. Oyunun özelliklerini sormuştu hocamız sanırım. Oyunun önemi, oyunun tarihsel gelişimiyle alakalı, oyun teorileriyle alakalı 5 tane soru vardı. 21. yüzyılda oyunla alakalı bir soru vardı. Oyunun gelişim alanlarına etkisiyle alakalı bir soru vardı. Oyun ve fiziksel gelişim, oyun ve sosyoduygusal gelişim, oyun ve dilsel gelişim, oyun türleriyle alakalı soru vardı. Barthe'nin sosyal oyun sınıflandırmasıyla alakalı isimlerini içeren bir soru vardı. Yine Piaget'in bilişsel oyun sınıflandırmasıyla alakalı ve şu tabloyla alakalı bir soru vardı. Gelişim dönemlerine oyunlar alakalı bir soru vardı. Oyuncakların gelişimle ilişkisi hakkında bir soru olabilir. Yaşlara göre oyuncak türleriyle alakalı bir soru olabilir. Tipik gelişimde oyun beceriyle alakalı sorular vardı. Oyun becerilerinin sözel dil ile ilişkisi. Buralara tam emin değilim. Burayı sormamış olabilir ama bu şekildeydi genel olarak. Rehabilitasyonun temel ilkeleriyle alakalı da bir ders almıştık. Orada da hızlıca neler sorulduğunu söyleyeyim. Bunu az önce seçmeli derste saymayı unutmuşum. Sağlığın tanımını sormuştu hocamız. Yalnızca hastalık veya sakatlığın olmaması durumu değil, fiziksel, sosyal ve ruhsal yönden tam iyilik halidir. Subjektif sağlık ne demek onu sormuştu. Sağlığın altı özelliğiyle alakalı soru sormuştu hocamız. İki soru vardı hatta bununla alakalı. İnsan biyopsikososyal bir varlıktır cümlesiyle alakalı soru vardı. Hastalığın ne demek olduğuyla alakalı bir soru vardı. Sağlığın düzeyleriyle alakalı soru vardı. Sağlığın korunmasıyla alakalı, suyun temiz olduğundan emin olabilmek için düzenli olarak örnek alımları ve değerlendirmeleri içeren bir soru vardı. Rehabilitasyon programları sağlığın yetersizlik, sakatlık ve engellilik düzeyinde bozulması durumunda fonksiyonel olmaktadır. Bu düzeylerde önleyici, tedavi edici, rehabilite edici ve eğitici amaçlarını gerçekleştirebilmektedir. Bunu vizede sormuştu. Mesleki rehabilitasyonu sınav vizede sormuştu. Habilitasyon ne demek? Onu vizede sormuştu. DSÖ'nün habilitasyon alanındaki bu eksiği gidermek amacıyla İCF'yi yayınlamasını vizede sormuştu. Multidisipliner yaklaşımla alakalı soru vardı. Multidisipliner, interdisipliner ve transdisiplinerle alakalı şu tabloyla alakalı soru vardı.
Rol değişimi, rolleri devretme, rol desteği ile alakalı. Ekip modelleri işlevselliklerine göre multidisipliner, interdisipliner ve transdisipliner model olmak üzere düşük işlevden yüksek işleve doğru sıralanırı hem vizede hem de finalde sormuştu. Ekip üyelerinden doktorları sormuştu, fizyoterapistleri sormuştu, odyologları sormuştu. Bu rehabilitasyon temel ilkeleri, özel gereksinimli bireyler ve dil edinimi kuramlarında bir şeylerin sayılarına dikkat edin. Son olarak çocuk ruh sağlığı ile alakalı bakalım. Fakat bununla alakalı pek bir şey söyleyebileceğimi zannetmiyorum. Ama yine de yazdığım varsa sizlere bize de sorulmuş diye söyleyeyim. Birkaç şey farklıydı sanki sınavda. Tam emin değilim ama böyle bu neymiş ya falan dediğimizi hatırlıyorum. 3 tane slayttan sorumluyduk. Birincisine baktım ve hiç not yazmamışım. Bize de sorulmuş falan diye. Büyük ihtimalle ben bunu not etmemişim. Evet, çocuk ruh sağlığı dersinde bir not almamışım şu sorular sorulmuştur diye. Bu yüzden videom bu şekilde. Umarım işinize yarar. Video biraz uzun sürdü. Ama her şeyi söylemeye çalıştım. Bütün sınavdan çıktıktan sonra slaytları yeniden açıp vizede soruldu, vizede soruldu diye her şeyin yanına yazmaya çalışmıştım. Tabii hatırladığım kadarıyla olmuştu ve hatırladıklarımı, yazdıklarımı hepsini size aktarmaya çalıştım. Umarım vizeleriniz güzel geçer. Vizelerden ne kadar yüksek not alırsanız, özellikle UDA'dan ne kadar yüksek not alırsanız o kadar rahat olursunuz. Kendinize iyi bakın. İnşallah çok güzel notlar alırsınız. Başarılar dilerim. Bugün sizinle birlikte 2. sınıf Dil ve Konuşma Terapisi bölümünde Larynx'in <laughs> <laughs> nasıl söyleyeceğim bunu?